Bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığımızca Hazreti Peygamberimizin Hicri bin beş yüz yılı Mevlid-i Nebisi olma, ol, olması hasebiyle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, aile ahlakı e, temasıyla bütün yıl boyunca milletimizin idrakine sunmak için bir geniş çaplı bir program hazırlamışız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısını, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ailesiyle, komşularıyla, çocuklarla e, ve velhasılı bütün bir e, varlıklarla canlı cansız ilişkilerini milletimizin idrakine sunacağız inşallah. Hazreti Peygamber'i bir yıl boyunca bıkmadan, usanmadan Hazreti Peygamber'in o güzel ahlakını milletimizle buluşturmaya çalışacağız.